Bugünkü videomuzda bu göbeği kırarak çıkarmıştık. Çünkü anahtarını bulamamıştık arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kırdığımız göbeği yerine takıyoruz. Vidasının yerini bulmamız lazım. Bu şekilde taktık göbeğimizi yerine. Şimdi söktüğümüz kolları yerine takıyoruz. Kontrollerini yapıyoruz. Şimdi bu tarafını takacağız. Anahtarı çıkartıp takacağız. Bu şekilde. Şimdi vidasını sıkıştırıyoruz. Evet. Şimdi vidalarını taktık. Kapımızı deneyelim. Diğer videomuza bakarsanız zaten burayı anahtarı yoktu. Nasıl kırdığımızı diğer videomuzda gör-, görmüşsünüzdür. Şu kolları söktük ve anahtarla tak diye kırdık. İki anahtarla karşılıklı. İki anahtarı tuttuk. Şu şekilde. Şöyle anahtarı tuttuk. Tak diye kırdık göbeği ve çıkardık çünkü anahtarı yoktu. Bu şekilde şimdi takıldı. Anahtarını da takalım yerine. Ev sahibimiz bunu çelik kapı anahtarı almış. Artık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi kapı kilitlendi. Zaten bu tür kapılar içeriden kilitlenir. Açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Teşekkürler. İyi günler.